Merhaba, ben Esen Blake, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan pidesinden mantı yapacağız. Tabii ki Ramazan pidesinin içini doldurmayacağız ama böyle mantının tadını andıran çok lezzetli, pratik bir yemek hazırlayacağız. Yarım pidemiz var. 250-300 gram kıyma. İstiyorsanız soğan kullanabilirsiniz ama ben normalde böyle bu tip yemeklerin içinde soğan kullanılsa da böyle diri diri kıymanın içinde şu anda yemek istemiyorum. O yüzden koymadım ama seviyorsanız bir tane koyabilirsiniz. 3 adet domates veya 200 ml domates püresi ya da 3 kaşık salça kullanabilirsiniz. Ramazan pidesini söyledim. Pul biber, tuz biber, karabiber, 3 kaşık tereyağı, 3-4 kaşık yoğurt ve 1 adet sarımsak ihtiyacımız olan malzemeler. Annem salçalı yemeklerin içine ne koyuyor Yalçın?
Şeker.
<laughs> Güzel, güzel attım ve tuttu. Evet, şeker, bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Onu da ben sevgili anneciğimden öğrendiğim için her salçalı ve domates yemeğin içine koyarım. Bir de böyle bir yaklaşık bir su bardağı suyumuz var. Onu da salça sosu yoğunlaştırmaktan öte böyle hafif sulandırmak için <laughs> kullanacağız. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım. Şimdi hızlıca nasıl yapacağımızı anlatacağım. Önce böyle kütük kütük kütük, <laughs> küp küp, kutu da değil, küp de değil, küp küp doğradığım pideleri fırına atmak istiyorum. 200 derecelik fırında böyle hafifçe kızarmalarını istiyorum. Onlar kızarırken ve biz kıymamızı kavururken diğer malzemeler hazır olsun istiyorum. O yüzden şu gördüğünüz ufak bir parça tereyağını, şu 3 kaşık salçayı şöyle koyayım, şekeri ve suyu böyle bir kabın içine koyuyorum. Bunu ocağın içine alıyorum minik bir tencerede. Ve burada yapamayacağım galiba Yalçın. Ve burada şöyle pişmeye bırakıyorum. O fokurdarken arada karıştırmaya devam edeceğim. Başka bir kapta da bu tereyağını tam tersi yapsaydım tencereleri daha iyi olacaktı. Ve bir diş sarımsağı atıyorum. İçine de çok az şöyle tuz gezdireceğim. Bunu da başka bir ocağın üstüne koyacağım. Bu da hafif hafif erimeye başlayacak. Biz de orada kıymayı kavuracağız ve böyle hızlıca peş peşe her şeyi bitirmiş olacağız. Bunu da koyuyorum. Şu şekilde altını açıyorum. Yalçın, sen de buraya yaklaş istiyorsan kıymayı kavuralım. Şimdi kıyma için azıcık böyle bir ayçiçek yağı ya da zeytinyağı kullanabilirler. Ben şimdi bunu koyacağım ve güzelce kavuracağım. Tabii çözdürürken ben biraz pişirdim bunu ama dipfrizden çıkardığım için. Bunu şimdi böyle eze eze iyice kavuracağım.
Kıymanız şu an gördüğünüz gibi hafif tavaya yapışıyorsa içine çok az daha yağ ekleyip yapışmamasına yardımcı olabilirsiniz. Şöyle. Önemli olan kıymaları ezmek. Çünkü şöyle iri parçalar kalsın istemiyoruz. Bu parçayı görüyor musun? Onun gibi parçalar olsun istemediğimiz için mutlaka kıymayı ezerek kavuruyoruz. Orada tereyağı da kavrulmaya başladı. Böyle. Bunun altını kapayacağım. Kıymam hazır olana kadar. Eridi çünkü artık. Şimdi içine kıymaların şöyle bir çay kaşığı tuz ve karabiber. İsteğe göre karabiber. Ben bir yarım çay kaşığı koydum. Şöyle ezerek kavurmaya devam edeceğim. İyice kahverengi bir renk alana kadar bunu kavurmaya devam ediyorum. Şimdi kıymamız kavruldu. Tereyağının altını açtım artık çünkü biraz karamelize olsun istiyorum. Sosumun içine de şöyle tuz, biraz karabiber koyacağım. Bak o da koyulaşmaya başladı. Onu da hafif karıştıracağım. Şöyle. Pidelere bakalım. Bakayım. Evet, pideler de çıtırdamış. Şimdi onları çıkaracağız. Bütün malzemeleri buraya alacağız ve yerleştirmeye başlayacağız. Yalçın, kıymam hazır. Üzerine biraz, kıymam da pidem de hazır. Üzerine biraz şu domates sostan gezdirmek istiyorum. Çok da katı yapmıyorum çünkü ıslatmasını istiyorum pideyi ama istiyorsanız biraz daha yoğun bir salça kıvamı koyabilirsiniz. Üzerine şöyle birazcık tereyağı. Bu böyle İskender'le pide mantı arası olmadı mı?
Kesinlikle aynen.
Şöyle. Üzerine de şöyle görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Şimdi bunun hepsini bunun üstüne dökmeyeceğim. Biraz bekleteceğim. Çünkü burada neyim var?
Yoğurdum.
Yoğurdum var. İşte bu işin mantıya benzeyen kısmı. Hop. Doğrusu İskender'de de yoğurt var ama.
Evet.
Şöyle.
Salça da var onda.
Hı? Hı.
Sos.
Yoğurt dünyanın en güzel şeylerinden biri bence. Gerçekten öyle. Yoğurtsuz bir hayat düşünemiyorum yani. Bunu da döktüm. Üzerine de, bu arada ufak bir detay daha vermek istiyorum. Bak ben sarımsağı görüyor musun? Tereyağının içine koydum. Şurada tek başına duruyor bak. Gördün mü?
Göremedim sarımsak.
Ah, yandı.
Neyse ben size bir göstermem.
Neyse, şimdi ben dökünce göstereceğim. Bu tereyağını ben yoğurtta çiğ sarımsak sevmediğim için, yani yemiyorum, midemi rahatsız ediyor. O yüzden ben böyle tereyağının içine koyuyorum. O zaman nefis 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 olmuş oluyor. Bak, görüyor musun?
Görüyorum şu an.
Tamam. Ben bunu böyle tereyağının içine koyuyorum. O zaman sarımsak tadını da yine almış oluyorum. Üzerine de çok çok az gene tam ortadan. Şöyle. Oh! Domates sos. Ve sevgili Yalçıncığım, sana bunu hazırlamışken bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Bana mı hazırladın ya?
Maalesef.
Senden böyle şeyler duymak beni çok mutlu ediyor.
Şaşırdın değil mi?
Evet.
Şimdi bunun üzerine son olarak şöyle kuru nane. Bir de sen seviyorsun diye hadi. Kıyamadım. Şöyle pul biber ve pideden mantı bu şekilde hazır olmuş oluyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Biz şimdi bunun tadına bakacağız hep beraber. Siz de kanaldaki diğer tariflere bakmayı, Ramazan pidesiyle yapılan diğer tariflere göz atmayı, istediğiniz tarifler varsa aşağıdaki yorumlar kısmına bırakmayı ve mutfağın tadını çıkartmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşürüz.